Şu an zannediyorum. Evet, şu an geliyor. Zannediyorum. Şimdi şunu da bir kapatalım. Evet. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Uygulama Akademisi'nde yeni bir canlı yayınla sizlerle birlikteyim. Şimdi öncelikle bir iki hatırlatma yaparak başlayayım arkadaşlar. Yayınlarda bazen Elegance sesinden rahatsız olan arkadaşlarım var. Öncelikle şöyle bir hatırlatma yapayım. Kullandığım bazı size tanıttığım uygulamalar İngilizce arayüze sahip olduğu için onu Elegance sesinden aktarmam gerekiyor. Aksi takdirde aktarmak mümkün olmayacak. Ama bugün böyle biraz daha ben hani eğer Elegance sesinden de madem rahatsız olanlar varsa kendim açıkçası anlatacağım arkadaşlar. Ve arayüzün şu an bugün tanıtacağım uygulamanın da arayüzü İngilizce olduğu için size ekran okuyucunun betimlemesini ben yapacağım. Çünkü Türkçe sentezleyiciyle bunu size aktarmaya çalışsam çok da sağlıklı olmayabilir. Arkadaşlar, bugünkü uygulama bir yapay zeka, bu generatif dediğimiz üretken yapay zeka kapsamında aslında ücretsiz ve sınırsız kullanabilmemizi yarayan bir uygulama. LM Studio, Lüleburgaz Manisa ve Studio. LM Studio Windows'ta, Mac'te ve Linux'ta çalışan bir uygulama.
Bu uygulama bir web sayfası gibi çalışıyor ve bir exe uygulaması kuruluyor bilgisayara, Windows kullanıcıları için söyleyeyim. Ardından kurulduktan sonra bilgisayarınızda açık kaynak kodlu ve Hugging Face dediğimiz aslında bütün açık kaynak kodlu dil modellerinin, yapay zeka modellerinin yer aldığı bir platform. Oradan dil modellerini çekiyorsunuz ve ardından program arayüzünde kullanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapacağız. Şunları kapatalım. Evet, şimdi arkadaşlar şunu da kapatalım. Evet. Şimdi uygulamamızın arayüzünde şöyle size betimlemeye başlayayım. Öncelikle ekran okuyucu House Building dediğimiz bir link var. Yani buradaki ilk ekran bizim bu yapay zeka modellerini arkadaşlar arayıp bulduğumuz ve ardından kurduğumuz ekran. Form alanı, arama form alanı var ve E harfiyle hemen ulaşabilirsiniz yazı alanına ve bu yazı alanında şöyle bir metin duyacaksınız. Anahtar kelimelerle birlikte girişinizi yapın. Ardından zaten kendisi bulacak. Burada örneğin Turkish yazdığınızda Türkçe dil modellerini size listeleyecek. Aşağı yön tuşuyla ilerleyebilirsiniz ya da tab'la. Sonra burada Go var. Go dediğiniz zaman arama sonuçları çıkacak karşımıza. Başlık seviyesinde karşımıza çıkıyor. Daha sonra buradaki kriteriniz ne olmalı, indirme kriteriniz? Bir kere boyut burada çok önemli ve detaylar çok önemli. Şimdi yapay zeka modelleri arkadaşlar genel itibariyle GPT ile eğitilmiş ya da özelleştirilmiş bazı yapay zeka modelleri var. Bunlardan birkaçını deneyerek kullanabilirsiniz ve burada özellikle detaylara baktığınızda bilgisayarınızın RAM konfigürasyonuna göre hani indirmenizde fayda var. Ne kadar geniş boyutlu bir gigabaytlı bir model indirirseniz o kadar yetenekli bir şeye üretken yapay zekayı bilgisayarınızda kullanmaya imkan sağlamış oluyorsunuz. Baktığımızda sevgili arkadaşlar, benim kendi bilgisayarımdan örnek verecek olursam i5 11. nesil bir bilgisayarım var. Ekran kartım onboard ve 16 GB RAM var. Yaklaşık işte böyle bir hizmeti kullandığımda 7-8 GB'ı 7 GB'a yakın kullanıyor.
Şimdi bu yapay zekada kullanılan dil modelleri özel sıkıştırılmış bir GGUF dediğimiz bir format kullanıyor ve dolayısıyla işte 7-8 GB'lık sıkıştırılmış şekilde bilgisayarımıza dil modelleri iniyor arkadaşlar. İlk ekranda dediğim gibi her bir dil modelinin H harfiyle geldikten sonra download düğmesi yer alıyor. Ama yön tuşlarıyla, aşağı yön tuşlarıyla da gezip öğrenebilirsiniz. Şöyle ki mesela işte bir tanesine baktığımı işte hemen download düğmesi ve detaylı açıklaması yer alıyor arkadaşlar. Bununla birlikte sayfanın en aşağısına Ctrl End ile geldiğinizde işte mevcut indirilen, tamamlanan o andaki dil modelini görebiliyorsunuz ve şöyle de bir soru var. İşte bu dosyaların arasındaki fark ne gibi bir de bir düğmemiz var. Bu dosyalar, tüm bu dosyaların arasındaki farklar neler gibi düğmemiz de var. İşte yine sosyal medya bağlantılarını kurmuşlar. Bu açık kaynak kodlu bir proje arkadaşlar. Ve dediğim gibi dil modellerini ücretsiz kullanıyorsunuz. İlk sayfamız LM Studio kurulup masa üstündeki simgesini tıkladığınız zaman karşınıza çıkan House Building kısmıydı. Ondan sonra Magnifying Glass diye ekran okuyucu bir şey okuyor, bir yer okuyor. Yani simge olarak okuyor. Burada da yine aslında bakarsanız dil modellerine göz atma anlamına geliyor. Bu böyle bir büyüteç simgesi anladığım kadarıyla ve onu betimliyor. Dolayısıyla onu buna da işte bastığımızda dil modellerini buradan görebiliyoruz. Şimdi buradaki önemli noktalardan bir tanesi speech balloon, yani konuşma balonu kısmı. Buraya enter yapıyoruz mesela ve B harfiyle geziyoruz. Burada bir kere B'ye basıyoruz. Etiketsiz bir düğme var. Bir daha basıyoruz. Select Model, yani modeli seçin. Şimdi siz az önceki ilk ekranda arama alanı Türkçe yazıp bir dil modelini download basıp indirdiğinizde, tam anlamıyla indirdiğinizde burada Select Model diye bir düğme de listeleniyor. Buraya bastığımızda açılan aşağı doğru bir menü var ve o menüye mesela şöyle bakalım. Buraya bastığımızda dediğim gibi mesela dediğim gibi dil modellerimiz karşımıza çıkıyor. Şimdi ben böyle bakalım.
Mesela Llama 7 Seyhan isminde bir yapay zeka modeli var. Buna ben enter yapıyorum mesela. Bunu seçili hale getiriyorum. Loading model'a dönüşüyor. Yani model yükleniyor, dönüşüyor arkadaşlar. Ardından da buradan E harfiyle bastığınızda Enter User Message kısmı var. Yani burada da kullanıcı mesajı olarak yazabiliyorsunuz. Bir daha E yapalım. Ya da ön tanımlı bir prompt giriyorsunuz ve onun nasıl davranması gerektiğiyle ilgili de bilgileri buradan yine yazıp o şekilde davranmasını sağlayabiliyorsunuz. Daha detaylı ayarlar var. Mesela konuşmayı yarıda mı kessin, örneğin hani ya da hani nasıl cevapları versin, işte cevap verirken tüm cevabımı versin, yarıda mı kessin diye. Şimdi ben burada örneğin işte enter user message denen kısma bana minik bir
B A S I N I A N B I R S I A R S I
fıkra yaz dediğim zaman örneğin burada hemen e, yazma modundan çıkıp odak moduna geldiğinizde hemen processing kısmı beliriyor. Buradaki her yaptığınız chat aynı zamanda kaldırılabilir, düzenlenebilir ya da farklı formatlarda Markdown gibi, JSON gibi farklı farklı formatlarda dışarı alabilirsiniz. Export edebilirsiniz. Düz metin olarak hepsi sayfa başına Control Home'la aldığınız zaman B harfiyle gezdiğinizde karşımıza çıkıyor. Şimdi processing yapıyor mesela. Mesela bakayım ne varmış, ne yapmış. Cevap vermeye başladı. Yenilikçi bir görevin yanı sıra veya rutin bozulmasına yardımcı olmak için basit bir fikir diye böyle bir başlamış. Evet, yani bu şekilde bir takım cevaplar veriyor ve bu cevap verdiği zaman delete, regenerate, tekrar oluştur, devam et gibi seçenekler var arkadaşlar. Buradan da bu şekilde aslında yazışmalar gerçekleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi uygulamanın ismi Lüleburgaz Manisa Studio. Şimdi burada da bu tarz çalışmalar yaparken ben şimdi önemli kısımlarını gösteriyorum. Tabii ki bir de devamında bir joystick ya da test bölümü var.
LM Studio'yu siz aslında bir sunucu olarak kullanıp adeta bir API sunucusu olarak kullanıp ona istek atabiliyorsunuz ama tabii biraz daha geliştiricilerle alakalı. Sizin en çok kullanacağınız kısım bence speech alanı olacaktır. Burada seçmiş olduğunuz dil modeline göre sevgili arkadaşlar, o dil modelinde sohbet etmeniz mümkün ve dediğim gibi token sınırlaması yok. Ve hani herhangi bir işte şey sınırlaması da yok. Yani bir ücretlendirmesi de yok. Dolayısıyla rahat rahat kullanabilirsiniz. Buradaki tek sizi sınırlayacak olay bilgisayarınızın donanımı ne kadar güçlü olursa o kadar Generative AI'de çalışıyor olacak. Mesela biraz daha böyle enter user ne şeye gelip örneğin bana bir Python kodu oluştur, iki sayıyı toplayan diyelim mesela. Sonra tekrar proses yapıyor. Şimdi burada benim yazdığım mesaj da görünüyor, hazırlanan mesaj da görünüyor arkadaşlar. Dediğim gibi şu an ekranda yazan processing. Burada dil modellerini deneyip en performanslısını bulabilirsiniz. Yani en şeyini bulabilirsiniz. Mesela burada Python'da bir fonksiyon verilmiştir diye hemen yazmaya başladı. Bekliyoruz. Ve ondan sonrası bakalım üretebilecek mi? Evet, bir de continue düğmemiz varmış. Bakalım bir tıklayalım. Muhtemelen burada bir Python'da bir fonksiyon verilmiştir diye iki nokta üstte yazdı ama fonksiyonu henüz paylaşmadı. Dediğim gibi ben daha hafif bir dil modeli kullanıyorum. Şimdi continue diye düğmemiz var. Ona bastığımız zaman artık şey yapıyor. Şu an fonksiyonu paylaşıyor. Evet, def ile birlikte parantez içerisinde add numbers A ve B parametresini verdi. Yani aslında buraya bir A artı B yapması gerekirdi. Bakayım tekrar şöyle arkadaşlar.
Evet, yani hani kod yazarken şimdi Türkçe dil modeli olduğu için bazen Türkçe olarak return ifadesini yazıyor arkadaşlar. Onun için eğer böyle bir çalışma yapacaksanız İngilizce dil modellerinden birini tercih edeceksiniz. Genelde daha çok şey için kullanabilirsiniz. Yazılardan özet çıkarma ya da benzer işlemler için. Dediğim gibi farklı farklı dil modelleri var ve bazıları gerçekten çok başarılı. Şimdi arkadaşlar, neden böyle bir uygulama çıkmış onu söyleyeyim. Biliyorsunuz OpenAI teknolojileri önceden açıkken sonra kapalı hale geldi. Ve bunu karşın demeyelim de yani buna alternatif olarak bir hareket çıktı dünyada ve bu hareket kapsamında da Hugging Face projesi, yani huggingface.com, Hatay, Urfa, Giresun, Giresun, İzmir, Niğde, Giresun, Fatsa, Adana, Ceyhan, Edirne .com, hatta web sitesi de var. Bu web sitesiyle haberleşen LM Studio ismindeki uygulamayla siz yapay zeka modellerinizi bilgisayarda deneyebilir, çok daha farklı şeyler yapabilir, yaptırtabilirsiniz arkadaşlar. LM Studio şeklinde Chrome'a, Google'a yazıp aratıp buldurabilir ve indirebilirsiniz. İşletim sisteminize göre Windows destekleniyor, Mac destekleniyor, bir de Linux destekleniyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz demiş olayım arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle bakalım. Şöyle şimdi more diyelim. Şurada. Heh. Pekala arkadaşlar. O zaman yayını ya burada kesiyorum. Sizle de paylaşmak istedim. Bugünkü yayınımızın bize uygulama anlamında konuğu LM Studio'ydu. Bakalım deneyin, yorumlara yazarsınız. Daha farklı şeyler de bulursunuz. Bu uygulamanın özellikleri buna da sınırlı değil çünkü. Ama ben en çok kullanacağınız şekilde bir chatbot gibi yazışabilmenize imkan sağlıyor ve yapay zekayı bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel deneyimlerle birlikte güzel dakikalar, güzel zamanlar geçirmenizi umuyorum.